Herkese merhabalar. Bugün Camtasia dokuzda intro nasıl yapılır, introya müzik nasıl eklenir bunu anlatacağım. Evet, programımızı açtıktan sonra medya bölümünün üstündeki library bölümüne basıyoruz. Buraya bastıktan sonra böyle bir ekran gelecek ve buradan Motion Graphics Intro Clips bölümüne bir kere tıklamam yeterli olacaktır. Hatta çift tıklayalım. Evet, böyle bir ekran geldi. Bunlar introlar. Bunlardan rastgele birini seçmem yeterli olacaktır. Mesela bakalım. Evet, bu benim için güzel diye düşünüyorum. Siz buradan ayarlayabilirsiniz. Birkaç tane intro var zaten burada. Ee, bunu yükledikten sonra şöyle introyu biraz ilerletiyorum ve burada hemen şöyle bu yazı geldikten sonra buna çift tıklayıp siliyorum ve buraya kanal ismimi veyahut da yazmak istediğiniz bir yazıyı yerleştiriyorsunuz. Ve OK dedikten sonra tekrardan başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ismimiz çıktı. Intromuz hazır. Fakat intromuzun arkasına bir müzik eklememiz gerekiyor. Kuru kuru gitmez. Buradan Music Tracks bölümüne bastıktan sonra birkaç tane müzik e, alternatifi sunuyor. Fakat siz kendi dosyanızı da ekleyip buradan müzik koyabilirsiniz. Benim tavsiyem de bu. Çünkü yani açıkçası çok güzel müzikler var diyemem intro için. Mesela bunlardan birini alıp şöyle yapıştırıyorum track iki bölümüne. Bunu yapıştırdıktan sonra sonuna gidiyorum ve saniye ile birbirine uyuşturduktan sonra artık intromuz hazır. Hemen bir daha bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi intromuz artık hazır. Evet, bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.